Dün saat 1.15 sularında 474 ihbar aldık ve o an itibariyle bütün ekiplerimiz hızla Kumluca'mıza geldiler ve itfaiye ekibimizle beraber 25 aracımız, 48 iş makinelerimizle beraber 167 personelimiz şu anda çalışıyor. Diğer ilçelerimizden de ekiplerimizi daha da sayısını arttırıyoruz. Tabii ki öncelikle 14 mahallemiz etkilendi. Can kaybı olmaması sevindirici ancak mal canın yongasıdır. Esnaf arkadaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletmek üzere buradayım. Ve bütün daire başkanı, çalışma arkadaşlarımızla beraber gece gündüz demeden Kumluca'mızda bütün vatandaşlarımız elimizden geldiğince yardımlar yapılıyor. 6 sosyal uzman ekibimiz de burada. Belediyenin dahil olmak üzere otoparklarda araçlar var. Tamamen su içerisinde bu sele teslim olmuş vaziyette. İki tane büyük köprü, 3 tane normal köprü yıkıldı. Diğer 5 tane de hasarlı köprüler var. 300 personelimiz durmadan iş başında çalışıyorlar. Kumluca Belediye Başkanımız var. Diğer belediye başkanı arkadaşlarımız burada. Tüm kurum kuruluşlarıyla biz ASAT Genel Müdürümüz dahil olmak üzere itfaiye daire başkanımız. Araçlarımız içerisinde vatandaşımızı kurtarmaya giderken iki itfaiye aracımız su altında şu an ve motopomp sayısını arttırıyoruz. Çünkü bodrumlar sularla dolu. Elektrik yok. Onunla ilgili de destek olmaya çalışıyoruz. Aşevimizi getirdik. Tekrar Kumlucalı hemşehrilerimize, Kumluca Belediye Başkanı kardeşime, bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Allah bir daha göstermesin.
Antalya için çalışıyoruz.